Merhaba, bugün T V Havalimanları'nın iki bin yirmi beş üçüncü çeyrek sonuçlarını e, çeşitli yatırım kuruluşlarının raporları üzerinden sizin için bir değerlendirelim dedik. Amacımız hani sadece rakamları vermek değil, e, biraz daha derine inip şirketin performansını, geleceğe dönük beklentileri anlamaya çalışmak.
Evet, elimizde epey bir rapor var. Hem operasyonel tarafa bakmışlar, hem finansallara. Konsensüs ne bekliyormuş, ne olmuş, analistler ne diyor, bayağı kapsamlı.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Sanırım ilk göze çarpan şey net kar, değil mi? Yaklaşık yüz yirmi beş milyon euro diyorlar.
Evet, evet. yüz yirmi beş milyon euro, yani altı milyar liraya yakın bir kar. Bu e, piyasanın genel beklentisinin oldukça üzerinde geldi.
Oldukça iyi. Peki gelirler tarafı nasıl? Orada beklentiler karşılandı mı?
Gelirler beş yüz altmış altı milyon euro, o da beklentilere paralel, hatta belki bir tık üzerinde diyebiliriz. Ama asıl ilginç olan şu, yolcu sayısı yüzde yedi artmış ama gelirler yüzde on üç artmış.
Ha, yani yolcu başına elde edilen gelir artmış anlaşılan.
Aynen öyle. Hem o var hem de hizmetler segmenti falan bayağı iyi gitmiş. Raporlarda özellikle Ankara'nın tam katkısı, Almatı, Antalya'daki B T A operasyonları, bunların etkisi vurgulanıyor.
Peki operasyonel karlılık, yani FAVÖK tarafında durum ne? Orada da böyle bir güçlenme var mı?
Var, var. FAVÖK de iyi gelmiş. Yaklaşık iki yüz otuz bir milyon euro ile o da beklentilerin üzerinde. FAVÖK marjı da yüzde kırkı geçmiş. Yani operasyonel kaldıraç etkisi dediğimiz şey, hani gelirler artınca maliyetler aynı oranda artmıyor ya, o çalışmış belli ki.
Gayet olumlu görünüyor. Ama
Ama evet, ilginç bir nokta var. Şirket bu güçlü çeyreğe rağmen diyor ki, iki bin yirmi beş toplam net karımız geçen senenin üzerinde olmayacak.
işte bu biraz kafa karıştırıcı. Neden peki? Yani madem çeyrek iyi geldi, yıl sonu neden daha iyimser değil?
Şey, raporlarda birkaç temel sebep sayılıyor. Birincisi, yatırımlar bitti ya hani Antalya, Ankara, Almatı.
Evet.
Onların amortisman ve faiz giderleri artmış. İkincisi, Antalya bir terminaliyle ilgili daha çok muhasebesel teknik bir kayıt var. Kârı düşük gösteriyor ama şirketten çıkan bir para yok aslında.
Anladım, nakit çıkışı olmayan bir etki yani.
Aynen. Üçüncüsü, T L biraz güçlü kalınca bazı iştirak karları euroya çevrilince düşüyor. Bir de yeni kira amortismanları başlamış. Analistler de diyor ki bu kârı baskılayan şeylerin çoğu aslında nakit etkisi olmayan kalemler. Yani şirketin para yaratma gücünü bozmuyor.
Tamam, bu önemli bir detay. Peki bu kadar yatırım konuşuyoruz. Ee, şirketin borç durumu ne alemde? Yatırımlar borcu arttırdı mı?
İşte işin ilginç yanı, hayır. Net borç çeyreklik bazda yüzde sekiz kadar azalmış. bir nokta altmış dört milyar euro civarına inmiş.
Oo, iyiymiş.
Net borç FAVÖK oranı da, yani borcun yıllık kar oranı da iki buçuk ile üç katı arasında görünüyor. Bu seviyeler gayet makul kabul ediliyor genelde, yani mali disiplin korunmuş.
Anladım. Peki şirketin kendi iki bin yirmi beş yılı beklentilerinde bir değişiklik oldu mu bu sonuçlardan sonra?
Ana hedefler aynı kalmış, yani ciro, yolcu, FAVÖK beklentileri değişmemiş. Ama yatırım harcaması, yani CAPEX beklentisi yukarı çekilmiş.
Ne kadar?
yüz kırk yüz altmış milyon euro bandından iki yüz yirmi iki yüz kırk milyon euro bandına yükseltilmiş. Özellikle Almatı'daki yeni terminal yatırımı hızlanmış anlaşılan. Sadece Almatı için bu yıl yetmiş milyon euro harcama öngörülüyor.
Bayağı ciddi bu yatırım devam ediyor yani. Peki tüm bunlara analistlerin genel tepkisi ne yönde? Raporlar ne diyor?
Raporların çoğu olumlu karşılamış sonuçları, TAV için genelde tavsiyeler al yönünde ve bu korunuyor. Hedef fiyatlarda da yukarı revizyonlar görüyoruz. Yani hissede potansiyel görmeye devam ediyorlar diyebiliriz.
Fiyatlama konusunda bir yorum var mı? Hani F K çarpanı falan?
Evet, F K çarpanı, yani fiyatın kârı oranı biraz yüksek görünebilir bazılarına göre. Ama analistler diyor ki, özellikle bu bahsettiğimiz nakit çıkışı olmayan kar baskılarını düşününce firma değeri FAVÖK çarpanına bakmak daha doğru. Yani şirketin toplam değerinin operasyonel karlılığına oranı. Ve bu oranın hala cazip olduğunu belirtiyorlar genelde.
Anladım. O zaman özetlersek, TAV üçüncü çeyrekte operasyonel olarak güçlü, beklentileri aşan bir kar var, borç azalmış ama yatırımlar ve bazı muhasebesel kalemler yıl sonu karını baskılıyor.
Aynen öyle. İşte bu durum akla şu soruyu getiriyor. Piyasa önümüzdeki dönemde TAV'ı fiyatlarken neye daha çok ağırlık verecek? Bu büyük yatırımların getireceği uzun vadeli büyüme hikayesine mi, yoksa kısa vadede kağıt üzerinde görünen bu kar baskısına mı?
Hmm, evet, bu önemli bir dinamik olacak gibi duruyor.
Takip etmek lazım.
Tabii burada konuştuklarımız yatırım tavsiyesi değil. E, kararlarınızı almadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapın ya da bir uzmana danışın lütfen. Umarız TAV Havalimanları'nın finansallarına yaptığımız bu detaylı bakış sizin için faydalı olmuştur. Eğer öyleyse, beğenirseniz ve paylaşırsanız bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olursunuz. Yarınki değerlendirmemizde görüşmek üzere.